Merhaba arkadaşlar. Soruya baktığımızda demiş ki eksi 2 küçüktür x'ten, o da küçüktür 4'ten olduğuna göre 1 eksi x ifadesinin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Arkadaşlar bize burada x elemandır tam sayı ya da x elemandır pozitif tam sayılar diye bir şey demiş mi? Dememiş. O yüzden buraya hocam x eşittir 3 cevap Edirne diyemeyiz. Amacımız bu ifadeyi bu ifadeye benzetmek. Peki nasıl? Eksi 2 küçüktür x küçüktür 4 var ya. Amacımız buranın içini 1 eksi x yapmak. Peki nasıl? Önce her iki tarafı eksiyle çarpacağım. Tüm eşitliği çarp bakalım eksiyle. Unutmayın. Eşitsizliği eksiyle çarparsanız işaret yön değiştirir. Çarp bakalım eksiyle. 2 büyüktür eksi x, o da büyüktür eksi 4'ten. Sıkıntı var mı? Yok. Ama hala bunu elde etmiş değiliz. Şimdi eşitliğin her üç tarafına da 1 ekleyeceğiz. 1 ekleyelim hemen. 2 artı 1 3 büyüktür 1 eksi x büyüktür eksi 3. He. Şimdi 1 eksi x 1 eksi x aynı oldu mu? Oldu. O zaman şimdi bakabiliriz. 3 büyüktür ifadeden, o da büyüktür eksi 3'ten. Demiş ki en büyük tam sayı değeri kaçtır? 3'ten küçük ifademiz en küçük, en büyük kaç olabilir? 2. Cevabımız D şıkkı arkadaşlar.